Ee, yaklaşık üç aydır bizim buraya bir hırsız dadandı. Ee, ayakkabı çalınıyor. Daha sonra da e, çamaşırlar çalınmaya başladı. Bir hafta önce de e, emniyete haber verdik. E, kamera kayıtları hepsi var. E, bariz bir şekilde e, çamaşırlar alındığı belli. E, bunu e, yetkililerden bir an önce çözülmesini istiyoruz. Evimizde e, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Gece çalışan var, gündüz çalışan var. E, birkaç defa e, yakaladık ama kaçtı. Bunun bir an önce çözülmesini istiyoruz emniyetten. Biz müracaatımızı zaten yapmıştık emniyete. Ama bu e, burada zabıta beklemekle, polis beklemekle yakalanacak bir durum değil. Bunu e, zaten kamera kayıtlarında belli. E, eşkalinden bulunabilir. Emniyetten bir an önce bunun çözülmesini istiyoruz.
Senin burada alırken gözükmüyor, şurada alırken gözüküyor değil mi?
İkisi de gözüküyor.
Kamera kayıtında.
Evet, ikisi de gözüküyor. İçine sokmuyor. Yavaş.
Sokmuyor. Allah Allah.
Bir defasında.